Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Evet, finansal piyasalarda teknik analiz biliyor olmak kazanmanın aslında ilk kurallarından biri. Temel analizde yapıyor olabilirsiniz. Ama en önemli şey fiyatların analizi ve tabii ki teknik analiz, herkesin bir bakış açısı var. Herkesin bir görüşü var. Dolayısıyla bir teknik analiste göre fiyat yukarı işaret ederken başka bir teknik analize göre yukarıyı işaret etmediği gibi aşağıyı işaret eden bir takım formasyonlar, figürler, trendler, yorumlarla karşılaşıyoruz. Bu teknik analizin çalışmadığı anlamına asla gelmez. Çünkü fiyat ne derse odur. Dolayısıyla biz de burada teknik analizi çok önemsiyoruz. Teknik analizde zaman çok önemli. Zamanlama çok önemli. Zamandan kastımız zaman periyotları. Günlük bakabildiğiniz gibi 4 saatlik, aynı şekilde 60 dakikalık ve 5 dakikalık ve tabii ben 1 dakikalık grafiğe dahi bakıyorum. Çünkü çok önemli. Çünkü zamanlamayı yakalamak istiyorsanız 1 dakika, 5 dakika bu hisse senetlerinde biraz daha hızlı günler haricinde normal piyasa şartlarında saatlik ve 4 saatlik olarak bakılmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Ama özellikle kurlarda, döviz tarafında eğer buna bakıyorsak 1 dakikalıktan tutun da 5 dakikalığa kadar ve aynı zamanda 60 dakikalık bu 3 periyot benim her zaman baktığım ve nokta zamanlama, nokta hedefi yakalamaya yönelik geliştirdiğim sistem. Şimdi teknik analiz dediğimiz gibi herkesin bir farklı bakış açısı var. Ben tutturamayabilirim ama başka arkadaşım tutturabilir. Farklı düşünebilirim. Belki duygusal bile düşünüyor olabilirim. Ama burada önemli olan bunların hepsini yıkmak için teknik analiz bilmiyorsanız bile bizim özel geliştirdiğimiz, yine bakın fiyatların kendi hareketi çerçevesinde geliştirdiğim, özellikle benim kendi geliştirdiğim ve bunun ismine de Halil Dalga Teorisi dediğim doyum noktalarının nerelerden gelebileceği, satışların nerelerden gelebileceği, alışların nerelerden gelebileceğine yönelik bir göstergedir bu. Bunun ötesinde tabii bu özel bir indikatördür. Nokta size bakın arkadaşlar, belli noktalarda satışın geldiğini görüyorsunuz. Belli noktalarda da alışın geldiğini görüyorsunuz. Yine satışın geldiğini görüyorsunuz. Belli noktalarda yine satışların geldiğini ve belli bir noktada belli bir seviyenin altına gelmiyorsa alışların geldiğini görüyorsunuz. Tabii bunu aynı zamanda bakın 60 dakikalık grafik, 5 dakikalık grafik, 1 dakikalık grafiklere göre formüle ettiğimi, yorumladığımı söylüyorum zaten. Tabii bunun yanında en önemli noktalardan bir tanesi şu arkadaşlar. Hemen ben buradan Tablolarımıza dönüyorum. Özel tablolarımız. Yani şunu özellikle söylemek istiyorum. Belki o an için grafik bakamıyorsunuz. Yoldasınız veya başka bir yerdesiniz veya bir işiniz var. Olabilir. Yanınızda artık hepimiz mobil telefonlardan her şeyi görüyoruz. Fiyatları nasıl görüyoruz, piyasadaki fiyatları? Bakın bir Excel tablosuyla. O gün bir önceki gün hemen şöyle dönüyoruz. Bakın günlüğü alıyorum. Bir önceki gün dolardaki kapanışı giriyorsunuz arkadaşlar. Veya altındaki, altın vereyim. Altın diyelim. Kapanışı girdiniz 1173. Hemen girdik. Altın fiyatlarında 1173 bir gün önceki kapanış. Aynı zamanda bu haftalık da kapanış olmuş. Çünkü bir önceki cuma günü kapanış. Ve tabloya bakarak şunu diyoruz biz. Diyoruz ki ha, tamam, altın fiyatlarının kapanışını girdik. Bir gün önceki kapanış bakın ayın 6'sı yani cuma günü kapanış. Pazartesi piyasa nasıl olur? Bakıyoruz piyasa trendimizi de biliyoruz. Tabii bunun eğitimlerini veriyoruz. Aynı şekilde ders notlarımız olur. Ders notlarımız üzerinden de eğitimlerimizi, videolarımızı, daha doğrusu YouTube üzerinden her gün paylaşmış olduğumuz yorumlarımız eğitim niteliğindedir arkadaşlar. Bunun hepsini zaten sizlere anlatıyoruz. 7 ay ile 12 ay boyunca. Dolayısıyla şu anki noktada baktığımızda şunu söylemek istiyorum. 1173 kapanışı girdik. Piyasa açıldı ve biz de saatlik grafikten yola çıkarak
Some laptop, maybe you got the one you might buy next year that you're asking.
hareketin gün içinde nereye olabileceğini tablomuza bakarak yorumluyoruz.
Lucky. It's also going to be incredible. There is a ton of awesome USB-C tech coming out that got announced at the show.
Hemen özellikle benim bahsetmek istediğim nokta, şuraya geçelim.
So let me
Piyasa açtı ve alıcılı tarafa doğru hareket etmeye başladı. Destek çalıştı, alıcılı tarafa hareket etmeye başladı. Bu mavinin görüleceği, hatta mavinin üzerindeki hareketin belli bir saatten sonra ikinci maviye gidebileceğinin işaretidir. Hatta üçüncü maviye gidebileceğinin işaretidir. Şimdi eğer siz alıcılı bölgede geziyorsa saatliklerde, 5 dakikalıklarda ne kadar önemli olduğunu burada görüyorsunuz. Günlük tablodur arkadaşlar bu. O gün günlük tabloda 1177'nin üzerine çıkmaya başladığından itibaren kenara yazın 1184 görecektir. Hatta bizim bu noktada günlük dolar yorumumuza bakarak bizim bugünkü yorumumuzu da ve vermiş olduğumuz hedefimizde nokta olarak yakalandığını görürsünüz, göreceksiniz. Bizim çalışmalarımız genelde Excel tablolarına göre ve günü hiç piyasayı takip etmiyorum. O an fiyata baktım. Fiyat 1177'de. Hemen dönüp tabloma bakıyorum. O günkü en yüksek neresi olabilir? 1177'de geziyor. Alıcılı bölgede geziyor. Gideceği seviye 1184 diyorum. Bakın bugün nokta olarak bu seviye görüldü. Biz sabah da bahsetmiştik. 1173-1174 o bölgeden alışımızı yaptık. 10 dolar Yakaladık. Çünkü 1174-1175 alıcılı bölgede güçlü seyrediyor. 60 dakikalık grafiğe baktığımızda nasıl bir görüntü var? Bakın arkadaşlar, gayet güçlü bir görüntü var. Fiyat yukarı gitmek istiyor ve yukarı gitti. Fiyatın nasıl yukarıya gidebileceğini eğitimlerimizde anlatıyoruz. Ders notlarımızda paylaşıyoruz. Bunu yapmak sadece o an grafiğe bakabilirsiniz veya bakmayabilirsiniz. Ama bu tablo bile size o an piyasanın nasıl seyrettiğini ve nasıl seyredebileceğini gösteren çok özel bir tablodur. Zaten yorumlarımızda da bunu paylaşıyoruz. Ve YouTube'dan da olabildiğince artık dediğimiz üzere ders notlarını ve yorumları paylaşma noktasında üyelerimiz, yani üyelerimizden kastımız ders notlarımızı alanlar ve eğitimlerimize katılanlarla paylaşıyoruz. Biz olmasak bile sadece şuraya gireceğiniz bir kapanışla, farz-ı mahal bugünkü kapanış kaç diyelim, 1180 3'ler civarında 1180, bakın 1181 ile 1184 aralığında bir yerde olacaktır. 1183 olduğunu düşünelim. Yarınki bakın arkadaşlar, otomatikten neyi görüyorsunuz burada? Yarın bakın otomatikman destek dirençler değişti. 185 üzerinde kaldığı müddetçe 87 denemek isteyecektir. 87 üzerinde kaldığı müddetçe 94 gidecektir. Şimdi bu kapanışı günlüklerde takip ediyoruz. Kapanış eğer gerçekten iyi bir kapanış yapıyorsa alıcılı tarafa geçiyor demektir haftalıklarda. Bakın haftalıklarda ne olacak demektir? Pozisyonu taşıyalım mı? Evet, pozisyonu taşıyabiliriz. Neden? Çünkü haftalıklarda alıcılı tarafa geçmeye başladı. Nereye gidebilir? 1189, hatta 1196'ya kadar gidebilir. Dolayısıyla bize haftalıklar bile fiyat o gün nerede kapattıysa, ilk birkaç günde nerede kapattıysa, alıcılı bölgede mi, satıcılı bölgede mi? Dolayısıyla nereye gidebileceğini net olarak gösteren işaretlerdir bunlar. Ki ilerleyen safhalarda, ilerleyen günlerde nereye gidebileceğini hedefleri nokta olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde aylıklarda bile. Aylıklarda 1171 üzerinde kapattığı için yani önümüzdeki haftalara yönelik altın fiyatlarının gidebileceği seviye zaten burada kendini gösteriyor. 1191. Hatta bu seviyenin üzerinde 1200'ler görülebilir. Biraz da teknik analiz biliyorsanız günlüklere döndüğümüzde aslında kırmızı hareketli ortalamanın geçtiği 1200 seviyesi. Yani bizim tablomuzda da var. Çok kontrollü bir yükseliş, gayet güzel. Dolayısıyla hisse senetleri de olmak üzere hisse senetlerinde bile arkadaşlar kapanışınızı girerek mesela 4.96 kapanışı var. Türk Hava Yolları'nın, isterseniz bir Türk Hava Yolları'yla ilgili 4.96 kapanışını girelim. Haftalıkta da aynı şekilde 4.96 kapanışını girelim. Bize Türk Hava Yolları o gün nasıl seyredeceğini gösteriyor. 4.99 geçilmediği müddetçe 4.93 kırabilir. 4.93 kırarsa nereye gidebilir? O gün gün içinde bakalım arkadaşlar, 4.85'e gider demiş. Biz nereye kadar işaret etmişiz? 4.93'ün altını kırdığı müddetçe hedef ikinci kırmızı olacaktır. Zaten burayı da görmüş. Haftalıkta dahi bunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın 4.86.
Demek ki satıcılı tarafı geçmiş, bu burada geziyor. Aylıklarda dahi görebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli, çok değerli tablolar. Sadece o an piyasayı açtınız, o anki fiyatı görerek, o an işlem gördüğü fiyata bakarak alıcılı tarafta mı, satıcılı tarafta mı, alıcılı tarafta ne kadar süredir gezmiş diyerek aşağıda kırmızıya mı, diyerek yukarıda mavinin üzerinde ikinci maviye mi gidebileceğini sadece o anki fiyatlara bakarak görebilirsiniz. Sadece yapmanız gereken günlük kapanışı girmek. Haftalık kapanışı zaten hafta sonunda giriyorsunuz. Aylıkta ayın son gününde giriyorsunuz. Dolayısıyla yıllık kapanışta girdiğinizde o yıl nerede hareket edebilir, nereye gidebilir, o ay nereye gidebilir, o hafta nereye gidebilir, o gün nereye gidebilir. Günlükse günlük, haftalıksa haftalık, aylıksa aylık yatırımcıysanız aylıklara bakmanız yeterli olacaktır. Herkese iyi akşamlar.